Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bu videoda sizinle lazer epilasyon tecrübemden bahsedeceğim. Bu tecrübe çok eskiye dayanıyor çünkü çok küçük yaşta başladım. Size iyi tecrübemi de anlatacağım, kötü tecrübemi de anlatacağım ve aynı zamanda Instagram'dan size sormuştum. Bu konuda merak ettikleriniz neler? Çünkü sürekli DM'lerimde bu konuyla alakalı bir şeyler soruluyor ama yani genel olarak tüm aklınızdakileri öğrenmek için soru kutucuğu açmıştım ve onları da cevaplamak istiyorum ki hiç kafanızda merak ettiğiniz bir şey kalmasın ve hepsi yanıtlanmış olsun. Böyle etkinliklerde yer almak için beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Orada aşırı aktifim bu arada. YouTube'da da her çarşamba 6'da ve her cumartesi 1'de görüşeceğiz. Bu sefer sözümü bozmuyorum. Çok heyecanlıyım. Her şey için. Şimdi videoya geçelim bence. Ben hiçbir zaman jilet yapmamış biriyim. Çünkü jilete vücudumda karşıyım. Yani nasıl desem, sert çıkma ihtimali, biliyorum herkes de öyle olmuyormuş ama sert olarak tüylerin çıkma ihtimali beni korkutuyor. O yüzden ben lazere gitmeden önce her zaman ağda yaptırıyordum. Ama ağdanın şöyle bir kötü özelliği vardı. Birincisi inanılmaz küçük tüylerinizi almıyor. Ya da en basitinden 2-3 hafta sonra benim resmen tekrar gitmem gerekiyordu. Çünkü ben kesinlikle pürüzsüz vücut istiyordum. Ve vücudumun pürüzsüzle hiçbir şekilde alakası yoktu. Hani tüyü az olan bir kız değildim. <laughs> Kesinlikle değildim. Yani öyle bir şey varsa kafanızda bunu çıkarın. Bu durum benim canımı sıkıyordu ve ben hep zaten lazere başlamak istiyordum. Lazere başlamalıyım, lazere başlamalıyım. Pürüzsüz bacaklı kızları gördüğümde biliyordum ki lazere gidiyorlar, yani biliyordum ve başlamak istiyordum. Şimdi yaşımı uyduracağım bu noktada ama 15 diyelim. Evet, gerçekten küçüktüm bu arada. Şimdi birinci önermediğim şey, kesinlikle küçük yaşta bence başlamayın. Çünkü hormonlarınız çok aktif arkadaşlar. Hormonlarınız inanılmaz aktif. Büyüme hormonlarınız ve benzeri ve ergenlik döneminizin en çılgın döneminde lazere giderseniz tüylerinizin azalması yani mantıken biyolojik olarak yani daha zor olabilir. Çünkü o dönemde çok fazla hızlı çıkıyorlar. O yüzden zaten normalde lazer yerleri size 18 yaşından önce sanırım önermiyor. Ama ben lütfen gerçekten çok istiyorum, gerçekten çok istiyorum diye orayı ikna etmiştim. Gittiğim yeri önermeyeceğim. Onların da sebebini anlatacağım ama zaten bence bana yapmamalılardı. Çünkü ya orası neyse anlatıyorum. Kanalıma ilk kez gelenler varsa <laughs> ben hep böyle bir tipim yani, biliyorum ciddi anlatamıyorum ama ciddi olamıyorum. Ciddiye alamıyorum bunu. Neyse arkadaşlar, devam ediyorum. Eskiden gittiğim ve memnun kalmadığım yer Dermamed Bahçeşehir Şubesi. Şu an gittiğim ve inanılmaz memnun kaldığım yer Dermamed Maçka Şubesi. Şok edici değil mi? Aynı isimler ama tamamen farklı kişiler tarafından yönetiliyorlar. Tamamen farklı olaylar oluyor. Benim üzerimde kullanılan cihaz bile farklı. Yani İki şube sadece isim olarak aynı ama işleyiş, gidişat her tecrübe olarak tamamen tamamen farklılar. 16 yaşındayken Dermamed Bahçeşehir'de paket satıldı bana. Yani böyle sanırım 8 seans bilmem kaç bin TL, fiyatları hatırlamıyorum çünkü ailem ödediği için o zamanlar. Ve biz paket olarak bana tüm vücut aldık. Hatta tüm vücuda ek olan yerleri de aldık. Mesela tüm vücutta mesela kolun burası yok diyebiliyorum. Ben kolun burasına da lazer yaptırıyorum. Mesela tüm vücudun içinde göbek bölümü ve böyle belin arka kısmı yok. Ama ben istiyordum. O yüzden benim paketim tüm vücut artı olarak geçiyor. Her neyse arkadaşlar, ilk başta acıyor mu <laughs> sorularına cevap vermek için ilk başta bana kullandıkları cihaz böyle kolumla başladık diye hatırlıyorum. Koluma bir atış atıldı. Ve ben dedim ki beni buradan çıkarın. Hani gerçekten olmayacak, tüm vücut aldığıma inanamıyorum. Nasıl olacak bu, hiçbir şekilde anlamıyorum, hiçbir şekilde anlamıyorum ve yapamayacağım dedim yani. Bunu kaldırabilmemin fiziksel olarak imkanı yok ve iptal etmek istiyorum. Sonra yapan kişi de dedi ki alışacaksın, alışacaksın, merak etme. Başta herkese böyle şok edici geliyor ama alışılıyor, bence pes etme. Ve ben de dedim ki evet Duru, pes etme. Ama şöyle bir parantez açmak istiyorum. Arkadaşlar bu acıyı yaşamak zorunda değilsiniz. Neden yaşamak zorunda değilsiniz? Şimdi birincisi, acının en büyük sebeplerinden bir tanesi size yardımcı olan kişinin, yani operatör demek istemiyorum, yani size yardımcı olan görevlinin, gerçekten ismi bilmiyorum bu arada, özür dilerim. Görevlinin enerjiyi, verilen enerjiyi o ayarlıyor ve eğer sizin kaldıramayacağınız bir şeyse o enerjide çalışması bence etik dışı. Yani ben lazerde o kötü tecrübemde kaç kez ağladığımı hani hatırlamıyorum ve çıktığımda arkadaşlar vücudumda yanık izleri vardı. Ciddi anlamda kimyasal yanık izleri ve bunun için eczaneye gidiyorum. Eczane bana kremler veriyor. Ben böyle şunu hatırlıyorum ya, kendimi o kadar sıkmışım ki lazerden sonra kas gevşetici ilaç içiyorum. Çünkü vücudumu o kadar kasmışım ki her yerim ağrıyor ve yanık izleri var. Bir de üstüne krem kullanıyorum. Ya arkadaşlar o izler nasıl kalmadı, gerçekten minnettarım. Eczacı bir sürü krem veriyordu ve hepsini sürüyordum yani. Tamamen o şekilde kurtuldum diyeyim. Ve ben herkesin bu tecrübeleri yaşadığını düşünüyordum bu arada. Çünkü yanık oluyor ya mesela. Lazer yeri şöyle davranıyordu. Aa, krem sür oraya o zaman. Ama hani yaptığı şey, Amerika'da birinin başına gelmiş bu, aynı benim bacağıma olan yanıklardan. 200 bin dolar mahkeme sonrası tazminat almış ya da 300 bin dolar. O kadar ciddi bir şey bu yaptıkları ve hiçbir şekilde etik değil. Her neyse. Bana çok farklı cihazlar kullanıldı. Bir tanesi böyle ütüleme yöntemi gibi. Bunu önermediğim için zaten ismini de bilmiyorum. Diyot deniyordu sanırım, bilmiyorum. Ütüleme yöntemi gibi ve böyle sıcak bir cihaz vardı. Bir de atış atılıyor böyle, yine sıcak ama bu ikisi de benim üzerimde kullanıldı ve hiçbirini kesinlikle önermiyorum. Hepsi inanılmaz can yakıyor. İkincisi, bu benim bronzlaşmış halim. Ben normalde çok daha açık tenliyim ve kıllar koyu renk çıkıyor çünkü Koyu renk saçlıyım. Ve lazere en uygun vücut benimki ve normalde beyaz ten, koyu renk tüy kombinasyonu en hızlı sonuç alan kombinasyondur. En hızlı, en hızlı. O kadar çok seans boyunca, gittiğim seans boyunca artık böyle yıllar oldu. Biz o paketi tekrar yeniledik. Çok şoktayım yani o berbat yerde nasıl paketi yenilediğime gerçekten inanamıyorum. Paketi yeniledik ve o kadar az azalma oluyordu ki arkadaşlar. Yani azalma görüyordum ama hiçbir şekilde çektiğim acıya kıyaslanamaz. Yani bütün kolumu düşünün. Mesela sadece şu bölüm, şöyle bir bölüm hafif pürüzsüz, full pürüzsüz de değil, hafif pürüzsüz. Hani bunun için neden ben bu kadar acı çekiyorum, bu kadar para veriyorum, bu kadar zaman ayırıyorum, bu kadar yanık barındırıyorum? Yani berbat bir tecrübeydi. Aynı zamanda bence lazerinizi yapan görevlinin kim olduğu, nasıl bir psikolojide olduğu, gerçekten bunlar kesinlikle çok önemli. Kaç kez gerçekten dayanamıyorum dememe rağmen hiç durmadan, hiç durmadan ilerliyordu ve ben kaç kez acıya dayanamamaktan orada cidden ağladım bakın. Hiçbir çalışan kişi bence bunu yapmamalı. Ben çalışan kişinin çok önemli ve asıl bir yeri iyi yapan kişinin resmen o olduğuna inanıyorum cihazlardan sonra. Çünkü insan psikolojisi çok önemli. Bahçeşehir Dermamed'de yine bir kadın vardı ve kadın kesinlikle gözlerini kısarak lazer yapıyordu. Çünkü büyük ihtimalle göremiyor. Ve gözlerini kısıyor böyle ve sürekli atladığı bölümler oluyordu. Ve ben eve gittiğimde fark ediyordum. Aa, burası yapılmamış, burası yapılmamış, burası yapılmamış. Ve Bahçeşehir Dermamed'de kontrol diye bir şey de yoktu. Mesela şu an Dermamed Maçka'da seansınızdan 2 hafta sonra, 3 hafta sonra kontrole gidiyorsunuz ve eğer atlanan bir kısım varsa ya da dökülmeyen bir tüy varsa oraya tekrar atış yapılıyor. Orada öyle bir şey de yoktu Bahçeşehir Dermamed'de. Kısaca hiç memnun kalmadım ve yıllarca gittim. Yıllarca gitmeme rağmen güzel sonuç alamadım ve aynı zamanda inanılmaz canım yanıyordu. Hiçbir şeye değmezdi. Şimdi daha sonra arkadaşlar ben dedim ki ben Dermamed Maçka'yı denemek istiyorum. Aslında neden Dermamed Maçka'yı denemek istediğimi bilmiyorum. Sadece yeri çok hoşuma gitti açıkçası. Bir konuşayım dedim ya. Yani gittim ve dedim ki ben daha önce Dermamed'e gidiyordum, Bahçeşehir şubenize, ama hiçbir şekilde memnun kalmadım. Vücudum bu şekilde, ne yapabiliriz? Ve oradaki kişi de bana buz lazer denen cihazı dedi ki hem az acı çekeceksin, hem daha hızlı sürecek, hem de çok güzel sonuç alacaksın. Ve ben de dedim ki evet, kesinlikle denemek istiyorum. Paket seans satın almaya çalıştım ama bakın paket seans satmıyorlar. Neden? Çünkü bir seansta bile o kadar zaten güzel, ben açıkçası o kadar öbür yerde 4 seansta falan gördüğüm etkiyi bir seansta gördüğüm için ve daha az acı çektiğim için ve daha hızlı bittiği için zaten paket satmaları anlamsız. Çünkü öbür yerde evet paket satıyorlar ama 8 seansın 4'ü sadece size acı çektiriyor ve tüylerinizi yok etmiyor. Ama burada paket satmıyorlar, tek bir seans satıyorlar ve gerçekten verim alıyorsunuz. Hani gerçekten verim alıyorsunuz. Benim gittiğim bölgeleri size söyleyeceğim ve daha sonra fiyatlandırmasını söyleyeceğim ve daha sonra genel tecrübeyi anlatacağım.
Ben bütün vücut gidiyorum ve ek bölgelerde var, yine var. Mesela hani kolumun üst kısmı da dahil. Ya da işte mesela belim ve göbeğim vardı gerçi ama onlar şu an bitti. Tamamen bittiği için oraya neredeyse hiç atış yapmıyoruz. Onun dışında ben yüz için, şimdi yüzümün hepsi, yanaklarımdan bahsediyorum yani hatta yani vücuduma genel olarak sarartma, tüy sarartma işlemi yapılıyor. Yanaklarımdaki tüylerin hepsi bembeyaz oluyor ve daha sonra dökülüyor onlar ve böyle pürüzsüz oluyor. Pürüzsüz olduktan sonra sanırım 3 ay içinde yeniden çıkıyorlar. Azalmıyorlar, kalınlaşmıyorlar, farklılaşmıyorlar. Aynı şekilde yeniden çıkıyorlar ama 3 ay boyunca, sanırım 3 aydı, emin değilim, çok çok takip etmiyorum açıkçası ama uzun bir süre yani benim için. Hiçbir şekilde tüy olmuyor suratınızda. Bayılıyorum. Dökülmesi de bu arada aynı gün, yani yaptırıyorsunuz hemen dökülüyor. Başta böyle işlemden hemen sonra bembeyaz oluyor böyle buralar. Onun dışında ben dudak üstüme lazer yaptırıyorum. Buraya lazer yapılmıyor çünkü buradaki tüyler zaten inanılmaz ince. Çok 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 ince ve tüy sarartım oraya yeterli oluyor. Zaten siz görüşmeye gittiğiniz zaman orada çalışan kişi, oradaki uzman size neye ihtiyacınız olduğunu söyleyecek. Neye neresi yapılması gerektiğini. Yani yüzümdeki bu sistemi biz beraber düşündük. Benim aklıma direkt gelmedi. Aa, burayı sarartalım, buraya lazer yapalım. Hani benim aklıma gelmedi ama onlar tecrübeli ve onlar biliyor. Buz lazerde arkadaşlar gerçekten şöyle söyleyeyim. Şimdi canım hiç yanmıyor asla, wow diyemem. Benim acı toleransım bu arada çok da düşük değil. Ha bu arada acı çekmenizi daha az acı çekmek için ya da acı çekmemek için şunları yapabilirsiniz. Uykunuzu kesinlikle almış olun. Öncesinden alkol tüketmeyin bir önceki gün. Aç olmayın, karnınız aç bir şekilde gitmeyin. O zaman daha çok acı çekiyorsunuz. Eğer regl haftanızın bir hafta öncesinde ya da regl haftanızda ya da bir hafta sonrasındaysanız lazere gitmeyin. Diğer zamanlar gidin. Çünkü öncesinde çok hassas oluyoruz. O an çok hassas oluyoruz. Sonrasında da birkaç gün yine uygun olmaz ama onun dışında gidebilirsiniz. Yani ben genelde regl olmadan 2 hafta önce gidiyorum mesela. His olarak soğuk bir şey size üflüyor ve daha sonra o tüy yok oluyor ve böyle bütün vücudunuza devam ediliyor. Ben Dermamed Maçka'da şunu çok seviyorum. Hiçbir şekilde ağlamadım. Evet enerji yüksekti. Çünkü hani ne kadar yüksek enerji o kadar hızlı sonuç alıyorsunuz. Evet enerji yüksek ama dayanamayacağım noktada enerji düşürüldü. Çünkü dayanamayacağınız günler gerçekten oluyor. Her gün acı toleransım aynı olmuyor. O zaman kesinlikle beni dinleyip düşürülür, düşürülür, düşürüldü. Çünkü ağlamak istemiyorum, acı çekmek istemiyorum. Burası bir işkence odası değil. Gerçekten dayanamıyor oluyorum. Orada da yavaşlayarak gidiyorlar. Yani böyle atış yapılıyor. Sonra biraz duruluyor. Belki böyle siliniyor. Yani benim rahatlamam için bana süre veriliyor ve cihaz gerçekten efsane ve çalışan kişiler de gerçekten efsane. Oraya aşığım. Daha ne diyebilirim bilmiyorum. Şunu da kesinlikle söyleyebilirim. Yıllarca Dermamed Bahçeşehir'de alamadığım sonucu gerçekten burada 1-2 seansta aldım ve Şoktayım arkadaşlar. Hani. Bu arada ben mesela şey biriyim. Kesinlikle size işlemi yapan kişi de kesinlikle çok önemli. Ve ben mesela hep aynı kişinin bana yapmasını istiyorum. Siz de mesela eğer bir yerde lazere gidiyorsunuz ve yapan kişiden memnun değilseniz kesinlikle bence değiştirin o kişiyi eğer tekrar aynı yere şans verecekseniz ve yeni kişiden memnun kalırsanız da hep onun ismini isteyin. Hep o kişinin bana yapmasını istiyorum diye bence rica edin. Çünkü bence bu gerçekten çok önemli. Lazere giderken jilet kullanmak mı gerekiyor? Şimdi şöyle bir şey var. Memnun kalmadığım yerde seanslara gelmeden önce benden jilet yapmam isteniyordu kesinlikle. Ama yeni yerde buz lazerde, Dermamed Maçka'da asla benden öyle bir şey istenmiyor. Normal vücudumla gidiyorum. Eğer mesela kolumdaki mesela çok uzamış oluyor. Makineyle o hemen hızlıca kısaltılıyor ve onun üstüne atış yapılıyor. Bazen hiç kısaltılmadığı da oluyor. Yani benim şu an yeni gittiğimde jilet yapmanız gerekmiyor. Ama mesela her zaman şu denir. Acil bir durum oldu. Lazere gidemiyorsunuz. Mesela tatilin ortasındasınız. Acilen tüylerinizi yok etmeniz gerek. Ağda yerine jilet yapıyorsunuz. Ağda hiçbir şekilde artık yapmıyorsunuz. Tüylerinizi almanız gerekiyorsa seansınızdan önce jilet yapıyorsunuz. Cildim çok hassas, yanma gibi bir durum olur mu? Bunu açıkladığımı düşünüyorum. Tüylerin tamamen bitmesi için kaç seans gitmek gerekiyor? Bu çok farklı. Benim dediğim gibi yani ben şu an 24 yaşındayım. 16 yaşından <laughs> beri size tecrübemi anlatıyorum yani. Resmen çılgınca, evet. Tabii ki 3 ay falan ara verdiğim zamanlar oldu mu? Evet oldu. O zamanlar mesela tatildeyken sadece jilet yapıyordum. Ama ya sonuç alamıyordum. Yani ben kötü cihazlar, kötü operatörler diyeyim. O yüzden sonuç alamıyordum. Ama bu yeni yerde çok daha hızlı sonuç alıyorum. Yani kişiye göre arkadaşlar. Bazılarının çok uzun sürüyor. Bazıları 2 seans gidip aşırı mutlu olan var. O yüzden tamamen hormonlarınıza ve size bağlı. Gideceğimiz yeri nasıl araştırmalıyız? Kesinlikle memnun kalan biri size referans olsun. Yani memnun kal, mesela benim size yaptığım gibi bir arkadaşınız gidiyorsa, tanıdığınız biri gidiyorsa evet çok memnunum deyip öneriyorsa kesinlikle oraya gidin. Alerji oluşabilir mi? Evet, alerji oluşabilir. Yani şöyle, ben bazen seanstan çıktığım zaman kıpkırmızı oluyorum. Gerçekten kıpkırmızı oluyorum ama o geçiyor. Hemen geçiyor. Ama şu normal kesinlikle değil. Seanstan çıktıktan sonra kaldıramayacağınız kadar acı, yanık izleri bilmem ne. Bunlar kesinlikle normal değil ama bende kırmızılık tabii ki oluyor. Kıpkırmızı oluyor bacağım özellikle işlemden hemen sonra. Ama onlar bir süre sonra ya 24 saat boyunca üstünüzde durmuyor ve hiçbir şekilde böyle yanma, acıma, batma bu tarz şeyler yok. Sadece renk olarak kırmızı. Ve geçiyor. Ben başladım ama kollarımda ince olan tüyler daha kalınlaştı. Kalın olanlar azaldı. Bu bence kesinlikle cihazla alakalı bir Sorun. Yani bunlar hep bana önceden gittiğim yeri hatırlatıyor. Sıcak cihazları ve onlarla yaşadığım problemleri hatırlatıyor. Evet, bende de öyle bir şey vardı. Çünkü öncesinde jilet yapmamı istiyorlardı ve jiletten sonra burası kesinlikle daha kalın çıkıyordu ve attıkları lazer de hiçbir şey yaramadığı için kolum kötü durumdaydı. Ama ben o yeri değiştirdiğim için ve o cihazları değiştirdiğim için şu an öyle bir problem yaşamıyorum. Mesela burada inanılmaz ince tüyler hala görebiliyorum ama onlara zaten oldukları halinde atış atılıyor ve daha sonra daha da yok halinde ya da daha da ince bir şekilde geri geliyorlar. Yani bu soğuk cihaz, buz lazer efsane. Çok uzun sürüyor mu bir seans? Yeni yerde benim tüm vücudum artı fazla olan yerler 1 saat sürüyor. Diğer yerde 2 saat, 2,5 saat, şaka yapmıyorum. 2 saat, 2,5 saat ben bir seansta durduğumu hatırlıyorum. Çünkü hem ağlıyordum hem çok yavaştı hem acı veriyordu. Hem dayanamıyordum. Çok kötüydü. Ne kadar ödedin toplamda? Ben tüm vücut artı bölgeler artı yüzde sarartma artı dudak üstü lazer gibi şeyler. Tam olarak hatırlamıyorum şu an ama 900 ile 1000 TL arası ödüyorum. Bikini bölgesinde özellikle çok can yanıyor mu diye bir soru gelmiş. Harika bir kremleri var ve o kremi sürüyorlar. Seansınıza başlanırken ilk kremi sürüyorlar ve daha sonra onu streç filmle o bölgeyi kapatıyorlar ki krem hani iyice vücudunuz emsin ve daha sonra arkadaşlar hiçbir şey hissetmiyorsunuz böyle. Hatta ben diyordum ki o kremi bütün vücuduma sürebiliyor muyuz? <laughs> Gerçekten çok güzel uyuşturuyor. Yani biraz hissediyorsunuz. Normalde 100 acıyorsa 10 falan acıyor. İlk seanstan sonra tüyler ne zaman çıkıyor ve eskisi gibi çıkıyor mu? İlk seansın memnun kalmadığım yerde olduğu için ben o kadar efsanevi sonuç falan hiçbir şey görmemiştim ama oradan hiçbir zaman görmedim. Ama bu yeni yerde ilk seanstan sonra bile tüylerin çıkma süresi hani gerçekten çok fazla uzadı ve kesinlikle çok daha ince çıkıyorlar ve batık problemimin de kesinlikle önüne geçiyor. Eskiden vücudumda çok batık olan bir insandım. Biri burada bir isim vermiş ve buz lazer yaptırdım, sonuç alamadım maalesef demiş. Eğer bunun makinenin markasıyla mı alakalı, yerle mi alakalı, neyle alakası var bilmiyorum ama ben çok memnun kaldım. Yani neden böyle yazdığını hiçbir şekilde anlamadım. Kullanılan cihazın tam adını ben bilmiyorum ama Dermamed Maçka'yı arayıp öğrenebilirsiniz büyük ihtimalle. Ve şöyle bir şey de var. Ben hiçbir zaman cihaz ismi araştıran biri olmadım. Tecrübeme göre konuşuyorum ve bilmiyorum senin neden memnun kalmadığını ya da cihazlar aynı mı, hiçbir şey bilmiyorum. Hiç çıkmaması için kaç seans gitmek lazım? Ben şuna inanıyorum. Hiç çıkmamak, yani böyle hiç çıkmamak bir adet bile arkadaşlar bu genel olarak çok realistik bir şey değil. Ama ben şöyle kişiler biliyorum. Mesela yılda bir kez gidiyorlar. Çok az çıkıyor böyle, inanılmaz az. Mesela bir tane burada, iki tane burada, bir tane burada, üç tane burada gibi. Ama böyle hiç hani Barbie bebek vücudu kadar hiç böyle bir şey var mı ben de bilmiyorum. Çünkü o aşamaya ben de henüz gelmedim ama eskisine göre çok daha iyi bir yerdeyim. Ayrıca yılda bir kere gitmek bence kulağa harika geliyor. Yani düşünsenize yılda sadece bir kez gitmeniz gerekiyor. Yani Harika bence. Diğer soruları da cevaplamak isterdim ama diğer sorular daha çok böyle bir uzmana sorulması gereken sorular. O yüzden aklınızda neresi varsa genel olarak oraya gidip oradaki kişiyle konuşmanızı öneriyorum. Çünkü ben de bilmiyorum ve bilmediğim bir şeyleri cevaplamak istemem. Umarım bu video yardımcı olmuştur. Eğer hala aklınıza takılan sorular varsa yardımcı olabileceğim mutlaka aşağıya yazın. Ve eğer cevaplayabileceğim bir şeyse kesinlikle cevaplayacağım. Eğer buraya kadar izlediyseniz yoga yazın. Arkadaşlar size aşığım ve bunu biliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her çarşamba 6'da ve her cumartesi 1'de görüşmek üzere. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada çok daha aktifim. Ve burada da aktif oluyorum ama lütfen buraya geri döndüm ve bunu kutlamak istiyorum. Şerefe, gerçekten şerefe. Size aşığım ve bunu çok iyi biliyorsunuz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mua.